Bir de ekonomiye bakalım. Siyaset gerilimli, ya ekonomi ne halde? Ekonominin yumuşak karnı cari açık Ocak ayında beklentilerin altında gerçekleşti. dört nokta sekiz milyar dolara geriledi. Ancak sıcak paranın Türkiye'den kaçışı devam ediyor. Ocak ayında Türkiye'den toplam üç nokta bir milyar dolar çıktı. Cari açık ve sermaye çıkışıyla toplam kayıpsa sekiz milyar dolara ulaştı. Bir de Türkiye'ye gelen kaynağı belirsiz iki nokta iki milyar dolar var.
Cari açık, yani bir ülkeye gelen dövizin çıkan dövizden az olması. Türkiye'nin cari açığı yıla iyi başladı. Ocak ayında cari açık geçen yılın aynı dönemine göre yaklaşık bir milyar dolar azaldı ve dört nokta sekiz milyar dolara geriledi. Merkez Bankası'nın yirmi sekiz Ocak'ta yaptığı faiz artışı öncesinde ekonomide yaşanan olumsuz gelişmeler ve siyasi çalkantı nedeniyle yabancı yatırımcı Türkiye'den kaçtı. Yabancıların piyasalardan bir nokta dört milyar dolarlık çıkışının yanı sıra bankaların bir nokta yedi milyar dolarlık borç ödemeleri sonrasında Türkiye'den sadece Ocak ayında yaşanan toplam çıkış üç nokta bir milyar dolara ulaştı. Bu iki bin sekizdeki Lehman krizinin ardından Türkiye'de yaşanan en yüksek para çıkışı. Bu para çıkışına dört nokta sekiz milyar dolarlık cari açık rakamı da eklendiğinde Ocak ayındaki toplam döviz kaybı sekiz milyar doları buldu. Türkiye'ye Ocak ayında kaynağı belirsiz iki nokta iki milyar dolarlık giriş olurken rekor üzerine rekorlar kıran dolar kurunu tutabilmek için Ocak ayında piyasaya doğrudan müdahale eden Merkez Bankası'nın resmi rezervlerindeki azalma beş nokta sekiz milyar dolar oldu.
Mustafa Sönmez konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, kitabı yeni çıktı. A K P Cemaat Çatışmadan Çöküşe başlığıyla e, son dönemin, daha doğrusu başlangıcından bugüne e, A K P'nin ekonomi politikalarını ve son dönemde girdiği çıkmazı anlatan bir kitap. Biraz kitap üstüne konuşacağız ama ondan önce şu sermaye kaçışından bahsedelim. Hep öngörülüyordu değil mi? Bu kaypaktır, en ufak krizde kaçar diye.
Ee, evet, yani e, özellikle borsaya gelen e, ya da devlet kağıtlarına gelen sıcak para dediğimiz e, para e, kaypaktır. Yani e, bugün gelir, yarın satar, çıkar. E, bu yaşanmaya başladı. E, üstelik on yedi Aralık'tan sonra yani e, daha hızlandı.
Hı hı.
Aralık ve Ocak ayını e, birlikte dikkate alırsak Önemli bir e, hem para çıkışı var hem para gelmemeye başladı. Yani bu Aralık ve Ocak ayı ikisini birden aldığımızda on üç milyar dolar bir cari açık var. Bu on üç milyar dolar eskiden bu tür açıklar dışarıdan gelen yabancı parayla karşılanıyordu. Şimdi bu para gelmedi. Gelmeyince ne oldu? Rezervlerden karşılandı. Yani döviz rezervleri erimeye başladı. Bir de bu net hata noksan diye geçen kaynağı belirsiz yastık altından çıkan parayla karşılanmaya başlandı.
Nedir o? Yani kaynağı belirsiz derken tahmin edebiliyor muyuz?
Yani bunu aslında bu bir teknik şey. Yani gel, gelirler belli, giderler belli. Giderleri açık olan e, kaynaklarla karşıladığınız zaman aradaki farka net hata noksan diyorsunuz. Yani bu bir yerlerden gelmiş bu para. Bu e, dediğim gibi yastık altında duran yurt içindeki para da olabilir. E, yurt dışında tutulan paranın getirilmesi de olabilir. Suç ekonomisiyle girmiş para da olabilir. E, şimdi girebilir.
İnsan aklına yolsuzluklar da o, o dönem şey yapan paralar da geliyor.
Tabii tabii yani bu kayıt altına girmeyen, kayıt altına girmeyen e, para. E, yani bu bunun e, miktarı tabii e, son zamanlarda e, artıyor, ortaya çıkıyor. Şimdi e, eskiden olduğu gibi e, dışarıdan para girişi kesildiğinde artık mecburen e, bu paralar devreye sokuluyor. Diyelim e, şeyi olanlar, e, borç yükümlülüğü olanlar piyasadan çok yüksek faizle e, şeyle e, kurdan döviz almak yerine bu zulalardaki paraları e, kullanmaya başlıyorlar.
Peki bu eriyiş sürecek gibi görünüyor, öyle değil mi? Daha da tırmandı çünkü Aralık'tan sonra, on yedi Aralık'tan sonra.
Şimdi evet, yani Türkiye şu anda hem ekonomik kırılganlığı olan, riski olan, bunun üstüne bir de politik riski on yedi Aralık'tan sonra iyice ortaya çıkan bir ülke durumunda. Şimdi böyle bir ülkeye yabancı yatırımcı kolay kolay güvenmez. Dolayısıyla uzak duruyor. Ama uzak durmasına etki eden dış faktörler de var. Başta Amerika'da değişen para iklimi olmak üzere. Artı Türkiye Doğu Avrupa ülkesi kabul ediliyor. Bütün bu Ukrayna'da olan bitenler de aslında Türkiye'nin notunu aşağı doğru çekiyor. Şimdi bütün bunlar Türkiye'yi yabancılar açısından tekin olmayan bir ülke kategorisine sokuyor. Şimdi bu para gelmediği zaman da Türkiye ekonomisi büyümez. Çünkü Türkiye ekonomisi özellikle iki bin ikiden sonra A K P iktidarıyla beraber büyümesini tamamen bu dış para girişiyle sağladı. Dış para ya özelleştirilen firmalara geldi, ya banka satın almaya geldi, şirket satın almaya geldi, böyle geldi. Ya borsaya geldi ya da e, üçüncü kanal olarak kredi biçiminde geldi. Ve yılda kırk milyar doları bulan bir para girişi oldu. Yani kırk milyar dolar Türkiye'nin bütün seksenli doksanlı yıllar boyunca getiremediği paraydı. Bu A K P döneminde yılda kırk milyar dolar, toplamda dört yüz milyar dolar bir para girişi. Ama bu para e, hovardaca kullanıldı, açık söyleyelim. E, hiçbir şekilde döviz kazandıran bir faaliyette kullanılmadı. İhracatta ya da e, döviz kazandıran da kullanılmadı.
Yatırımda, istihdam.
Daha çok inşaat, iç pazar, e, işte hane halkının e, borçlandırılması, iç tüketim. E, şimdi böyle olunca da birdenbire o şaşalı, o başarı efsanesinin arkasında devasa bir borç yükü, e, üç yüz seksen milyar dolarlık, ki bunun yüz yetmiş milyar doları önümüzdeki on iki ay içerisinde ödenecek. Dolayısıyla son derece kırılgan e, ve yani tam bir e, ince e, pamuk ipliğine bağlı bir e, yapı var şu anda.
Ve bu, bu ortamda Türkiye seçime gidiyor. Ee, şöyle bir söylem var genelde. Yani Türkiye'de birçok olay oluyor, etkilenmiyor hükümet, oy oranı düşmüyor ya da kitlelerin e, meydanlardaki şeyi azalmıyor ama ekonomi sarsılırsa her şey alt üst olur diye bir e, tahmin var. Katılır mısınız?
E, şimdi ekonomiden insanların canının yanması seçmen davranışında önemli bir şey. Aslında yapılmış şöyle araştırmalar var. Ee, mesela yolsuzluk bir ülkede <clears throat> ayyuka çıktığında seçmene nasıl, yani seçmenin tepkisi nasıl oluyor diye. <clears throat> Bazı ülkelerde, mesela kuzey ülkeleri, Japonya, buralarda yani ekonomi ne olursa olsun insanlar buna anında tepki veriyorlar. Hı hı. Bazı ülkelerde, mesela post-Sovyetik bazı ülkelerde bu hangi şartta olursa olsun insanlar çok umursamıyorlar. Bazı ülkelerde de yolsuzluk ne zaman seçmene uyarıcı gelmeye başlıyor? Eğer ucu ona dokunursa, yani or, e, onunla beraber diyelim işsiz kalırsa, geliri azalırsa. Şimdi burada e, Türkiye biraz böyle bir yerde. Yani şu anda <clears throat> yolsuzluklara tabii ki duyarlı bir toplum kesimi var. Ama bir kesim de e, bu A K P iktidarının on yılda e, dışarıdan gelen bu e, yoğun para girişiyle sağlanan e, büyüme, bunun sağlamış olduğu iyi kötü bir istihdam, bu borçlanma imkanları, ortaya çıkan bu büyümenin sağladığı vergiyle işte sağlığa erişim, ne bileyim sivil havacılığa erişim, bütün bu insanların hoşuna gidebilecek şeyler toplumun bir kesiminde böyle bir şeylik yaratmış vaziyette, bir sempati yaratmış vaziyette. Ama yarın öbür gün ki başladı, ekonomi daralmaya başladığında, insanlar işlerinden yavaş yavaş olmaya başladıklarında ya da Bu faiz artışı ve kur artışıyla beraber çarşı pazar pahalanmaya başladığında canları sıkılabilir. Bunu oya yansıtabilirler. Yani yerel seçimlerde olmasa bile genel seçimde şey olacağını sanıyorum.
Kitleler tepkisini gösteriyor diyorsun.
Bunu da gösterebilir.
Son soru, kısaca bir konuk daha ağırlayacağız. TUSKON sermaye çevreleri, iş çevreleri daha yüksek sesle konuşmaya başladı. Bu da bir gösterge midir?
Tabii e, burada sermaye çevresi derken bu son on yılda üç blok oluştu. E, A K P'ye yakın olanlar MÜSİAD çatısı altında, cemaate yakın olanlar TUSKON çatısı altında, bir de geleneksel TÜSİAD var.
Evet.
E, Recep Tayyip Erdoğan TÜSİAD'ı epey bir e, vergi sopasıyla, tehditle e, sindirdi. E, onları konuşamaz hale getirdi ama Gezi direnişiyle beraber onlar da biraz cesaretlendiler, dilleri çözüldü, biraz daha konuşuyorlar. Dün bile e, Berkin'in e, vefatıyla ilgili TÜSİAD Başkanı'nın güzel bir açıklaması vardı. Bu iyiye işaret. E, MÜSİAD tam paralel gidiyor e, ama TUSKON cemaatle beraber e, sesini yükseltiyor.
Bayrak kaldırdı.
Evet.
Evet, kitabı tavsiye edelim. A K P Cemaat, Çatışmadan Çöküşe ve Mustafa Sönmez'e teşekkür edip başarılar dileyelim kitap için.
Ben teşekkürler, sağ olun.
Çok çok teşekkürler. RTÜK'e geçeceğiz. Başbakan yasak dedi, RTÜK harekete geçti. C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun başbakana ait olduğu iddia edilen ses kaydını dinlettiği grup toplantısını yayınlayan televizyon kanalları hedefte. Ve tabii o kanallar arasında biz de varız. C H P lideri Kılıçdaroğlu geçen ay partisinin meclisteki üç grup toplantısında Türkiye'nin gündemini değiştiren ses kayıtlarını dinletmişti, hatırlayacaksınız. on bir, on sekiz ve yirmi beş Şubat tarihli toplantılarda yolsuzluk, rüşvet, kamu kurumları ve medyaya baskı iddialarıyla ilgili ses kayıtları meclis çatısı altında dinletildi. Başbakan Erdoğan'la oğlu Bilal Erdoğan arasında geçtiği iddia edilen telefon görüşmesine ait kayıtlar da o toplantılarda yer aldı. Bazı kanallar o sırada yayını keserken Artı bir T V ve diğer bazı kanallar o toplantıları canlı yayınladı. Ancak şimdi bu kanallar RTÜK'ün hedefinde. Ceza verme girişimine C H P'li üyeler direniş gösteriyor. O üyelerden biri, daha doğrusu yeganesi Ali Öztunç, RTÜK üyesi, şu anda Ankara'da konuğumuz. Ben onunla görüşmesi için sözü Yıldız Yazıcıoğlu'na bırakıyorum. Yıldız.
Teşekkürler Can Dündar.
RTÜK dokuz kişilik bir üye yapısına sahip. Öncelikle bunu hatırlatalım. dört muhalif üye var. İkisi C H P kontenjanından, biri M H P kontenjanından ve diğeri B D P kontenjanından.
Kitabı şey
C H P kontenjanından seçilen üyelerden Ali Öztunç yanımızda. Evet Ali, haberimizde de izledik. Kılıçdaroğlu'nun Meclis Genel Grup toplantısında yaptığı, ses kayıtlarını dinlettiği toplantıları yayınlayan, aralarında artı birin de yer aldığı dokuz kanal, anlaşılan o ki RTÜK'ün ana gündem maddelerinden biri son günlerde. Neler oluyor? RTÜK'te neleri konuşuyorsunuz bu konu başlığı altında?
Evet, e, öncelikle iki gündür e, Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun ana gündem maddesi, evet dediğiniz gibi e, Sayın e, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun grup toplantısında yaptığı konuşma ve o konuşmayı yayınlayan e, kanalların durumu. Şimdi Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun kanunu var. altı bin yüz on iki sayılı RTÜK Kanunu. Birinci maddesi amacını gösterir. Der ki, RTÜK ifade ve haber alma özgürlüğünü sağlar. Bu ifade ve haber alma özgürlüğünü sağlaması kapsamında RTÜK'ün hiçbir yayıncı kuruluşa herhangi bir sansür uygulamaya yetkisi, hakkı, haddi yoktur. Nihayetinde C H P Genel Başkanı ülkenin ana muhalefet partisinin genel başkanıdır. Konuştuğu yer Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yani milli iradenin tecelli ettiği yer. Oradaki bir milletvekilinin, bir siyasi parti genel başkanının konuşmasını yayınlayan kanallara siz bunu yayınladınız diye ceza vermeye kalkarsak o zaman demokrasiye çok büyük darbe vurmuş oluruz. İki gündür bu konu konuşuluyor. dokuz televizyon kanalı için cezai müeyyide isteniyor, ceza isteniyor. Geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptım ben. Belki takip etmişsinizdir. RTÜK'teki bir yetkilinin bir talimat vererek Kemal Kılıçdaroğlu'nun grup konuşmasını yayınlayan televizyon kanalları için her ne ad altında olursa olsun bizim kanunumuzun sekizinci maddesinin e, birinci fıkrasının C ve C bentleri çerçevesinde cezalandırmasını istemişti. Hiçbir şekilde uzmanlara talimat verilemez. Verilmemelidir. Böyle bir şeye kimsenin hakkı yoktur. Ama o talimat doğrultusunda o raporlar geldi. İki gündür de, iki gündür de bunları tartışıyoruz. Bu kabul edilemez. Demokrasinin vazgeçilmez kuralı basın özgürlüğüdür.
Peki
Basın özgürlüğünü yaşatmalıyız ki demokrasi yaşasın.
Sayın Öztunç, biz o gün mecliste Meclis T V yayınının da kesildiğine şahit olduk.
Evet.
Bu talimatında Sayın Cemil Çiçek tarafından verildiği gündeme geldi.
Evet. Evet.
E, Meclis T V de kısmen bir yayın yaptı.
Evet.
Bu da konuşuldu mu RTÜK toplantısında?
Hayır, bu defa konuşulmadı. Daha önceki konuda daha önce konuşulmuştu bu konu. Şu anda üst kurul toplantımızda konuşulanların ne olduğunu ben tabii ki açıklamak durumunda değilim. Böyle bir hakkım yok. Ama RTÜK'ün gündeminde, üst kurulun gündeminde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun meclis grubunda yaptığı konuşmanın yayınlayan ceza, e, televizyonlara ilişkin ceza var gündemde. Bu şu anlama geliyor. Dolaylı bir sansürdür. Yani siz bunu yayınladınız, alın size ceza. Bundan sonra yayınlamayın. Bu şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun başına geliyor C H P'nin. Ama yarın Sayın Bahçeli'nin başına gelebilir. Sayın Demirtaş'a gelebilir aynı şey. Hatta Sayın Erdoğan'a gelebilir. Yani RTÜK'ün görevi iktidarların sopası olmak değildir. RTÜK'ün görevi demokrasiyi yaşatmaktır.
Her şeye ceza yazmak değildir RTÜK'ün görevi.
Siz toplantılarda hükümetin, Sayın Başbakan'ın suç olarak nitelendirmesi dolayısıyla AK Partili üyeler üzerinde böyle bir baskıyı doğrudan görüyor musunuz?
Ben öyle algılıyorum tabii ki. Yani e, toplantılarda e, Adalet ve Kalkınma Partisi kontenjanından seçilen RTÜK üyelerinin e, bir anlamda e, bunu yapmak zorunda olduklarını hissediyorum. E, onun içinde tartışmalar çıkıyor. Çünkü gerçekten böyle bir şey kabul edilemez. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir şey kabul edilemez. Düşünebiliyor musunuz? Ülkenin ikinci partisinin liderinin konuşmasını yayınlayan kanallara ceza verilecek. Yok böyle bir demokrasi.
Son olarak şunu da sormak istiyorum. Yine RTÜK'ün gündemine sunulmuş bir takım raporlar var.
Var.
T R T'nin yayınları ile ilgili olarak yerel seçim propaganda dönemine girdi Türkiye.
Evet. Evet.
Bu propaganda döneminde yüzdeleri bizimle paylaşır mısınız?
Tabii ki. E, T R T Haber kanalı, şunu hemen söyleyeyim. Bizim e, ısrarlı taleplerimiz üzerine T R T Haber'le ilgili bir, ilgili bir rapor hazırlandı ilgili dairede ve üst kurulun gündemine geldi. Geldiği zaman görüldü ki durum vahim. A K P kontenjanından seçilen üyeler bile hayır diyemediler, bir üye hariç. Çünkü bakın, seçim sürecinde A K P'ye verilen, iktidar partisine verilen süre on üç saat otuz iki dakika, yüzde seksen dokuz nokta elli iki. C H P'ye verilen süre kırk beş dakika, yüzde dört nokta doksan altı. M H P'ye verilen süre kırk sekiz dakika, yüzde beş nokta yirmi dokuz. B D P'ye verilen süre iki dakika, yüzde sıfır nokta yirmi iki. Böyle bir şey kabul edilemez. T R T kamu yayını yapıyor. T R T herkesin vergisiyle ayakta duran, herkesin, herkesin vergisiyle yayıncılık yapan bir kamu kuruluştur. Herkese eşit mesafede olmak zorundadır. T R T kanununda ikta, e, mecliste grup bulunan partilere onar dakika, ana muhalefete bir on dakika daha, iktidar partisine bir yirmi dakika daha verilir diyor. Ama bakıyorsunuz yok öyle bir şey. Rakamlar ortada. on üç saat otuz iki dakika iktidar partisi, kırk beş dakika C H P, kırk sekiz dakika M H P, iki dakika B D P. Buna e, tüm üst kurul üyeleri, muhalefet kontenjanına seçilen tüm üst kurul üyeleri ciddi tepki gösterdiler. Onu hemen belirtmek istiyorum. A K P kontenjanına seçilen bir üye arkadaşımız e, muhalefet şerhi koydu. Onlar bile durum vahim, bir şey yapamayız dediler. Kurtaramadılar. Ve bizim ısrarlı taleplerimiz üzerine geldi. O yüzden T R T yönetimini ben bir kez daha Radyo Televizyon Üst Kurulu üyesi olarak uyarıyorum. Tarafsız olmaları gerekiyor, bağımsız olmaları gerekiyor. Tıpkı bizim yaptığımız gibi.
Ama
Bakın hemen bir şey söyleyeceğim. Sakın yanlış anlaşılmasın. Sayın Numan Kurtulmuş'la ilgili bir görüntü iddiası ortaya atıldı ve bir televizyon, Halk T V, altyazı geçti. Asılsız bir iddiaydı bu. O altyazıya ceza için dosya geldi. Ben de oy verdim.
hı hı.
Gezi eylemleri sırasında Sayın Başbakan'ın hakkında küfür edildiği zamanlardaki görüntüler geldi. Bazı televizyon kanallarının canlı yayınlarından, onlara ben de ceza verilmesi için oy kullandım. Çünkü bu kabul edilemez dedim. Biz herkese eşit yaklaşmak zorundayız.
Tarafsız olmamız gerekiyor, bağımsız olmamız gerekiyor ve herkese eşit olmak zorundayız. Çünkü biz anayasal bir kurumuz.
Umut ediyoruz RTÜK'ün ilerleyen günlerinde o bağımsız tavrı göreceğiz diyelim Sayın Öztunç. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, iyi yayınlar diyorum. Artı bir kanalına da bu arada hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Umarım başarılı olursunuz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ama artı bir şu anda RTÜK'ün hedefindeki dokuz kanaldan biri diyerek sözü Can Dündar'a bırakalım. Can.
Teşekkür ederiz. Konuğuna da teşekkür ederiz. Gerçekten mecliste yapılmış bir grup toplantısının yayınlanmasının ceza nedeni olması da herhalde bu döneme özgü bir garabettir. Ee, dileriz bu ceza gelmez diyelim ve yine ekonomi dünyasından bir haberle, daha doğrusu bir konukla devam edelim. Biraz önce Mustafa Sönmez söyledi, iş, iş adamları üç bloğa ayrıldı diye. TÜSİAD'ı ve MÜSİAD'ı örnek verdi. Cemaate yakın iş adamları da e, TUSKON bünyesinde toplandılar dedi. İşte o TUSKON'dan bir tepki geldi geçenlerde. Yolsuzluk sebebiyle dünya bizimle alay ediyor dedi Türkiye İş Adamları ve Sanayiciler Konfederasyonu Başkanı Rıza Nur Meral. Yolsuzluk ve rüşvet operasyonu sonrası iş adamlarının dünyanın farklı bölgelerinde saklanarak gezebildiklerini söyledi. Meral, Sayın Meral şu anda telefon attığımızda. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Gerçekten çarpıcı bir açıklama. Alay ediyorlar bizimle dediler. Bu kişisel bir gözlem mi yoksa üyelerinizden size aktarılan bilgi mi?
Ee, biz geçtiğimiz hafta e, Nijerya'nın Lagos şehrinde bir e, fuar düzenlemiştik TUSKON olarak. O fuarda e, Nijeryalıların e, bizim oradaki e, müdürümüze e, yaptıkları yorumlar. E, biz demişler dünyada bu işi en iyi bilenler olarak biliniriz ama biz gördük ki bu işin e, ustaları Türkiye'deymiş. Biz, geri, biz gelelim de bize şu işleri bir öğretin demişler Nijeryalılar. Arkadaşımız tabii çok üzülmüş ve bayağı bir e, morali bozuk bir şekilde bize bu olayları aktardı. Yine Las Vegas'taki bir iş makineleri fuarından geldi arkadaşımız. Orada da e, Batılılar, e, İtalyanlar, İngilizler ve yanılmıyorsam Avrupalı, Alman da herhalde. Onlar da bu olayla alakalı bayağı bir e, şey yapmışlar. Yani e, bizim arkadaşlarımız da
Bu işin derken yolsuzluk işinin ustaları <laughs> demek istiyorlar değil mi?
aynen, aynen, aynen yani e,
Peki Sayın Meral, son dönem TÜSİAD'da özellikle çok her konuşmasında neredeyse başbakanın atıf yaptığını ve onları suçlayan ifadeler kullandığını görüyoruz. Sizin üzerinizde de benzer baskılar var mı?
yani şimdi zaten meydanlarda sürekli e, ondan sonra çok aşağılayıcı e, kelimelerin kullanılması e, Sayın Fethullah Gülen'in e, fikirlerine, kişiliğine değer veren insanları üzüyor. E, TUSKON üyelerinin büyük bir kısmı e, gerçekten Sayın Gülen'i hem çok takdir eder hem de fikirlerini benimserler ve hayata geçirmeye gayret ederler.
Tabii bu çok e, yani dünyada hiçbir liderde halk için kullandığını görmediğimiz, bizim e, ağzımıza almaya bile utandığımız kelimelerin böyle meydanlarda çok aleni söylenmesi gerçekten e, iş dünyasını yürekten yaralıyor yani. E, bizim şu anda e, en büyük e, üzüntümüz de bu. Bu da bizleri tabii ki etkiliyor. Yani biz işimize gücümüze devam ediyoruz. TUSKON olarak çok yoğun çalışıyoruz. Bugün de
Ama siz geçenlerde yani o toplantıda başbakanın çocukların üstünde bize, bize ait tişörtler vardı diye gibi bir tepki gösterdiniz.
bize ait demedim orada. Şöyle, e, e, Başbakan geçenlerde Urfa'da e, gene bu e, camia mensuplarına, gönüllüler hareketlerine sapık dedi. E, ben de dedim ki e, bir internette görmüştüm, bir internet e, şeylerinden bir tanesinde e, Başbakanın çocukların üzerinde Anafen tişörtleri vardı. Anafen de e, hizmet hareketi yakınında bilinen dershanelerdir.
Evet.
Ya götürmüş ya gö- yani bir şekilde onların üzerinde ve yanında gülerken fotoğrafı vardı küçükken çocukları. Ben de dedim ki yani e, Sayın Başbakanımız basiretli bir insandır ama nasıl oldu da orada çocuklarını sapıklara emanet etti, ben de şaşırdım dedim ben. Dolayısıyla bunlar bizi hakikaten e, yaralıyor.
Evet. Ama ama şu da var, bu kadar zaman şöyle bir algı da var. Yani aslında cemaate yakın iş adamlarıyla birlikte iş yapıldı bunca zaman, ses çıkmadı ama şimdi başbakan bu söyleme geçince ortaklık bozuldu ve bu söylem başladı gibi bir eleştiri de var. Buna ne dersiniz?
Şimdi e, bizler ilkeler bazında destek veriyoruz veya eleştiriyoruz. E, TUSKON'un e, yani geçmişi yirmi iki yıllık bir e, sivil toplum birikimine dayanıyor. Biz çok değişik hükümetlerle, değişik e, partilerle çalıştık. Değişik liderlerle çalıştık. Onlarla e, her, her biriyle seviyeli bir e, yakınlığımız oldu. Beraber iş de yaptık. Beraber iş derken yani o dönemlerde biz iş de yaptık. Beraber faaliyetler de yaptık. Çünkü bazı faaliyetler devlette S T K'ların beraber yapması gereken faaliyetler. Biz bunları o dönemde de yaptık. E, A K P döneminde de yaptık.
Evet.
E, ancak e, özellikle son üç yılda e, bizim savunduğumuz değerlerden e, çok sapılması, e, bir vaat edilen anayasanın yapılmasına yanaşılmaması ve becerilememesi, e, Avrupa Birliği'nden gitgide daha uzaklaşma ve çok tutarlı olmayan dış politikalar e, bizi e, burada e, şey yapmaya, e, yani e, ilke e, ayrımına götürdü. O noktalardan itibaren biz e, kademeli olarak ilişkimizi biraz soğutmaya ve desteğimizi çekmeye başladık yani.
Sadece o mu yoksa başka bir karşılık planlıyor musunuz? Çünkü Bursa toplantısında bu hakaretlerin karşılığını vermezsek yazıklar olsun gibi bir ifadeniz var. Ne tür bir karşılık planlıyorsunuz?
Bakın bizim e, bizim e, karşılığımız e, ancak demokratik kurallar içerisinde olur. Önümüzdeki günlerde bir seçim var. O seçimlerde bizler e, Oylarımızı bizler ve çevremizdeki insanlar e, oylarımızı vererek biz e, cevabımızı vereceğiz orada.
Bir ipucu verir misiniz? Nereye akar oylar, cemaatin oyları?
Yani ben şöyle söylüyorum, e, Başbakan Urfa'da demiş ki bunlar demiş işte e, her yerde A K P oy verin, vermeyin de kime verirseniz verin diyorlar. Yani bu kadar hakaretten sonra biz eğer A K P'ye oy verirsek gerçekten bizim alnımızda bir şey yazıyor demektir yani. Ki biz yani safız, e, iyi niyetliyiz ama bu kadar da değiliz yani. Onun için de biz e, bizim üyelerimiz biz zaten şimdiye kadar şeyler dışında, e, e, referandum dışında herhangi bir siyasi partiyi üyelerimize de çevremizdeki insanlara göstermedik. Burada da bizim insanımız e, en basiretlidir, en doğru tercih yaparlar ama biz e, kendimiz ve bizler olarak neleri yapmayacağımızı, hangi tercih yapmayacağımızı onlara söyledik.
Evet.
Gerisini onlar bilirler.
TUSKON Başkanı Rıza Nur Meral, çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben.
Yeni bir ses kaydıyla devam ediyoruz. Kaydın kahramanı bürokratlara yağdırdığı talimatlar ve verdiği teminatlarla gündemde olan dönemin Başbakanlık Müsteşarı, bugünün İçişleri Bakanı Efkan Ala. Kayıt on yedi Aralık'taki büyük yolsuzluk operasyonunun ertesi gününe ait. Sabaha karşı Başbakanlık Müsteşarı Ala, İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu'yu arıyor. Önce gözaltındaki bakan çocuklarının ve Rıza Sarraf'ın ifadelerini aynı operasyonu düzenleyen polislerin almamasını istiyor. Ardından polislerin Başbakanlık konutuna gitme olasılığına karşı valiyi uyarıyor.
İnternete ses kaydını yükleyenlerin iddiasına göre tarih on sekiz Aralık, yani on yedi Aralık operasyonunun ertesi günü. Saat sabaha karşı iki yirmi yedi. İddiaya göre o dönemin Başbakanlık Müsteşarı Efkan Ala, İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu ile konuşuyor. Gözaltındaki bakan çocuklarının ve iş adamı Rıza Sarraf'ın ifadesini aynı polisler almasın talimatı veriyor.
Şimdi bu iki tane adam var ya şube müdürü, bu işi yapanlar. Size de haber verdi.
Evet. Evet, evet.
Bu iki şube müdürü ve onların yardımcıları var. Değil mi?
Evet, evet. Evet.
Onların hepsini şimdi gidin, hepsini alın görevden, uzaklaştırın.
Evet.
Görevden uzaklaştırın yerlerine orada doğru dürüst bu işleri böyle hükümete karşı komplo kurmayacak, çete kurmayacak.
Efkan Ala operasyonun bir saat içinde olması gerektiğini söyleyince Vali Mutlu sabaha yapsak olmaz mı diye soruyor. Efkan Ala ifade aldılar mı o zaman anlamı kalmaz ki yanıtını veriyor.
Gönderirsiniz başka yere.
Peki.
Yani şu anda gidin şeyde akşam toplayın hemen şimdi. Ya bir saat içerisinde yapın geçin.
Evet. Sabah yapsak o.
Ondan sonra
Sabah yapsak olmaz mı Sayın Müsteşarım?
sabaha kadar onlar ifade ifade orada aldılar mı?
O zaman e, bir anlamı kalmaz ki.
on sekiz Aralık sabaha karşı saat üç kırk üç. Yaklaşık bir saat sonra ikili tekrar konuşuyor. Efkan Ala olduğu iddia edilen kişi polisin başbakanlık konutuna gitmesi ihtimaline karşı da valiyi sıkı sıkı uyarıyor. Gideni hemen görevden alın diyor.
Burada başbakanlığa, başbakanın hele yani bunu dememe bile gerek yok da herhangi bir yerine, herhangi bir şekilde, bir hiçbir şekilde şey mi e, nedir o? E, adamın gitmesi, polislerin gitmesi, şu bu böyle bir şey zinhara, yani ona dikkat edin de. Yani ya şöyle ne bileyim ben hani burada e, yok e, yani dilim bile varmıyor da başbakanın oraya işte efendim e, konuta oraya buraya zinhar böyle bir şey yani olacak şey değil de.
Kimin gitmesi? Kimin gitmesi?
Ya zaten adam diyelim öyle bir şey yaptı.
Yok yok öyle bir şey.
Sizin yapacağınız şey hemen hemen haber vereceksiniz kardeşim.
Yok yok.
İki, hemen görevden aldım sizi. Hadi.
Yok yok öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey zannetmiyorum.
Sizin kurşuna göndersin.
Bilemiyorum tabii de bunların sağını solunu ama zannetmiyorum ya.
Ama yani o tür konularda çok hassas.
Efkan Ala MİT olayını hatırlatıyor. Lazım olursa kanun çıkar diyor.
Anladın mı? Peki.
MİT'te de aynı şeyi yapıyorlardı. Tersine döndü her şey.
Tamam.
Tamamı korumaya alındı. Hiç kimse kıpırdayamaz yani. Öyle bir şey olmaz yani.
Tamam tamam tamam.
Ya size lazımsa kanun hepsi çıkar.
Oldu. Oldu.
Hiç problem yok.
Peki.
Tamam.
Hadi. Oldu.
Görüşmek dileğiyle.
Oldu. Hadi sağ olun. Sağ olun. Hadi hayırlısı olsun.